Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Çernobil Nükleer Santraline dronla saldırı gerçekleştirildiğini bildirdi. Zelenskiy sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Rusya'nın dronla Çernobil nükleer santraline saldırı düzenlediğini ve santralin yıkılan dördüncü reaktörünü koruyan yapının hasar gördüğünü duyurdu. Saldırının dün gece gerçekleştirildiğini kaydeden Zelenskiy, burası, Ukrayna'nın diğer Avrupa ve dünya ülkeleriyle birlikte, ABD ile birlikte inşa ettiği bir yapıdır. Dünyada bu tür yerlere saldırabilecek, nükleer santrallerin topraklarını işgal edebilecek ve sonuçları umursamadan savaşmalarına devam edebilecek tek devlet bugün Rusya'dır. Ve bu, tüm dünya için terörist bir tehdit oluşturuyor, ifadelerini kullandı. Çernobil'deki yapının drone saldırısı sonucu hasar gördüğünü kaydeden Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, yangın söndürüldü. Radyasyon seviyesi yükselmedi ve sürekli olarak takip ediliyor. İlk değerlendirmelere göre, barınağın hasarları önemli, dedi.